Binlerce yıldır ayakta duran piramitlerin sır perdesi sonunda aralanıyor olabilir mi? Hadi gelin, bu akıl almaz yapıların ardındaki yepyeni bilimsel keşiflere şöyle bir dalalım. Yani Giza'nın büyük piramitleri, değil mi? Binlerce yıldır aklımızı başımızdan alıyor. Onları kimin, nasıl yaptığına dair teoriler havada uçuşuyor. Köleler miydi yoksa uzaylılar mı? Ama gerçek cevap, inanın bana, bunlardan çok daha ilginç. Çünkü asıl cevap fantastik efsanelerde değil, tam da burnumuzun dibinde, yani çöl kumunun hemen altında saklı olan bilimsel bir buluşta yatıyor.
Bakın, araştırmacılar daha yeni radar uydu görüntülerini kullanarak Nil Nehri'nin çoktan kurumuş, gömülü kalmış bir kolunu buldular. Yani bir nevi hayalet nehir. Ve bu tam 64 kilometrelik su yoluna da çok manidar bir isim vermişler. Ahramat, yani piramitler.
İşte bu keşif, piramitlerin inşasıyla ilgili bildiğimiz her şeyi temelden sarsıyor. Neden mi? Çünkü o en büyük soruyu, yani milyonlarca ton taşın çölün ortasına nasıl getirildiği gibi devasa bir lojistik problemini çözüveriyor.
Düşünsenize, bu antik su yolu resmen bir süper otoyol görevi görüyordu. İnşaatın can damarıydı. İşçiler, Asvan gibi inanılmaz uzak yerlerden getirdikleri devasa granit blokları bu nehir sayesinde doğrudan piramitlerin dibindeki limanlara, yani vadi tapınaklarına kadar getirebiliyorlardı.
Tamam, taşları inşaat alanına getirdiler. Bu harika. Ama işin sadece bir kısmı bu. Asıl soru şu, o tonlarca ağırlıktaki blokları nasıl yukarı kaldırdılar? Son kanıtlar yine doğanın bir gücünü kullandıklarına işaret ediyor. Suyu.
Oldukça yeni bir teoriye göre Mısırlı mühendisler, özellikle ilk piramitlerden biri olan Zoser piramidinde taşları kaldırmak için su gücünü kullanan çok sofistike hidrolik sistemler geliştirmiş olabilirler.
Şunu unutmamak lazım. Büyük piramitler gökten zembille inmedi. Aslında onlar yüzlerce yıl süren bir mimari deneme yanılma sürecinin, öğrenilen derslerin ve sürekli gelişen bir evrimin zirve noktasıydı.
Bu evrimin zaman çizelgesinde çok net görüyoruz. Her şey basit, dikdörtgen mezarlar olan mastabalarla başlıyor, sonra ilk basamaklı piramit geliyor, hatta yanlış hesaplamalar yüzünden inşaatın ortasında açısı değiştirilen eğik piramit gibi başarısız denemeler bile var. Ama her bir proje bir sonrakinin daha da mükemmel olması için paha biçilmez dersler veriyordu.
İşte bu yüzlerce yıllık evrim, Mısırlı mühendislerin eline inanılmaz bir bilgi birikimi ve teknik alet çantası verdi. Peki bu çantanın içinde neler vardı?
Aslında bütün süreç üç temel aşamada ustalaşmalarına dayanıyordu. Birincisi, milyonlarca ton taşı ocaklardan çıkarmak, ikincisi bu dev blokları nehirle ve karadan taşımak ve son olarak onları milimetrik bir hassasiyetle yerlerine oturtmak.
Mesela piramidin ana gövdesi için gereken kireç taşını hemen yakındaki Giza platosundan aldılar. Ama o dışını bir mücevher gibi parlatan beyaz kaplama taşını 15 kilometre öteden, Firavun'un odası için kullandıkları devasa granit blokları ise tam 930 kilometre uzaktaki Asvan'dan getirdiler. İnanılmaz bir mesafe. Peki, tonlarca ağırlıktaki o blokları kupkuru çölde nasıl hareket ettirdiler? Cevap, dahice ve basit bir fizik hilesinde gizli. Yapılan modern deneyler gösteriyor ki, bir kızağın önündeki kumu ıslatmak, sürtünmeyi neredeyse yarı yarıya azaltıyor. Bu basit ama zekice yöntemle küçük bir işçi grubu bile devasa yükleri çekebiliyordu. Peki tüm bu inanılmaz mühendislik harikasını hayata geçiren bu insanlar kimlerdi? Aklımıza gelen ilk şey, en yaygın efsane, köleler. Yıllarca filmlerde bunu gördük. Peki ama kanıtlar gerçekten ne söylüyor? Arkeolojik kanıtlar bu soruya çok net ve kesin bir cevap veriyor. Kesinlikle hayır.
Arkeolog Mark Lanar'ın piramitlerin hemen yanı başında yaptığı kazılar, bu köle efsanesini tamamen yerle bir etti. Çünkü burada yaklaşık 20 bin kişiyi barındıran gayet planlı bir işçi şehri ortaya çıkarıldı. Bu insanlar dönüşümlü olarak çalışan yetenekli zanaatkarlardı.
Yani bunlar köle falan değildi. Tam tersine organize topluluklarda yaşıyorlardı. Et ve balık gibi kaliteli yemekler yiyorlardı. Hatta yaralandıklarında tıbbi bakım bile görüyorlardı. En dokunaklı kanıt ne biliyor musunuz? Hayatlarına adadıkları o görkemli piramitlerin yanındaki onurlu mezarlara gömülmeleriydi. İşte bu yüzden tüm o efsaneleri bir kenara bıraktığınızda karşınıza çıkan gerçek hikaye çok daha, çok daha etkileyici. Piramitlerin asıl mucizesi kayıp bir teknoloji ya da dünya dışı bir yardım falan değil. Asıl mucize, insan zekasının, azminin ve ortak bir amaç uğruna birleşmesinin neleri başarabileceğinin somut bir kanıtı olması. Sadece Khufu piramidinin ölçeğine bir bakın. 2,3 milyon taş blok. Toplamda 6 milyon ton ağırlık. Ve bunu yöneten 20 bin kişilik bir iş gücü. Bu, günümüz standartlarında bile akıl almaz bir proje yönetimi başarısıdır. Kısacası artık piramitlere baktığımızda çözülmesi gereken bir gizemden çok daha fazlasını görmeliyiz. Onlar, insanlığın ortak tutkusunun ve potansiyelinin ölümsüz bir anıtı. Bu da ister istemez akla şu soruyu getiriyor. Peki, bizim çağımızın anıtı ne olacak?